Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmı var. Oradan abone olun. Ee, bir de zil işareti var arkadaşlar. Zil işaretini tıklayıp tümü olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında bildirim gider ee, kullandığınız cihazlara. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi altı Eylül olması gerekiyor. Yine de bir yanlışlık olmasın. Şöyle bir bakalım. Pardon. beş Eylül arkadaşlar, ben bir gün ileri gittim. beş Eylül cumartesi. Çok güzel bir model tasarladım. Ben e, genellikle böyle kullanılabilir modeller yapmaya çalışıyorum. E, daha rahat yapılabilecek, kullanılabilir olacak şekilde tasarım yapmaya çalışıyorum ama videolarım pek fazla ilgi görmüyor bu ara. <laughs> Biraz o konuda üzülüyorum. Şimdi ne kadar üzülüyorum derken ne kadar ilgi görürseniz bir şey yapar yapınca yapan kişi, üreten kişi de o kadar motive oluyor diyebilirim arkadaşlar. Yine de ben elimden geldiğince yüklemelerime devam ediyorum. Artı yorumlarınızın her birine tek tek cevap veriyorum. Hiç atladığım bir yorum yok. E, elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bu bazen geç oluyor. İlk yüklediğim anda cevap veremesem de iki saat sonra, üç saat sonra, bazen günüm o kadar yoğun geçiyor ki her işimi bitirip gece oturup e, cevap veriyorum. Ama mutlaka yorumlarınıza dönüş yapıyorum arkadaşlar. Hiçbirinizi es geçmemeye çalışıyorum. Varsa bir kusurumuz, hatamız affola. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Çok zor dönemlerden geçiyoruz. Özellikle Kayseri gerçekten çok yoğun virüs konusunda bu ara. Gerçekten çok büyük sorumsuzluklar var ortada. Biz evimizden dışarı atmıyoruz. Bu pandemi dönemi süresince e, Mart ayından bu yana diyelim, daha öncesi de var. Kışıdı zaten, hiçbir yere gitmiyorduk. Ama Mart ayından bu yana diyeyim hadi ben size. Sadece beş kişi gördüm. E, ailemin dışından. Sadece beş kişi gördüm. Onlarla da dikkat ederek, sosyal mesafemi koruyarak. Bir yıldır annemi görmüyordum. E, Nevşehir'e, köyümüze geldi annem, yaz boyu orada kalıyor. E, Kurban Bayramı'nda gittim. Dışarıda sosyal mesafemi koruyarak annemleri gördüm. Bu kadar gördüğüm kişi. Ailemin sayısı dört, dokuz kişi görmüşüm aylardır arkadaşlar. Elimizden geldiğince dikkat ediyoruz. Lütfen dikkat eden kişilerin e, hakkına da girmeyelim. Dikkat edelim oldukça. Rabbim yar ve yardımcımız olsun dünyaca inşallah. Amin. O kadar güzel bir model tasarladım ki inşallah buna biraz ilgi olur. Ben çok beğendim. Çekilin yoldan. Assolist geliyor olacak herhalde bu modelin ismi de. Gerçekten tek sıra ama harika oldu.
Modelimizi gördünüz mü arkadaşlar? Tasarım bana ait. Yap sök, yap sök derken böyle bir güzellik çıkardım ortaya. Çok güzel oldu. Tek sıra oluşu, tek sıra olup böyle güzel oluşu çok cazip oluyor arkadaşlar. Hele ki bu tek e, renk yazmalar o kadar güzel yakışır ki. Ben gümüşü kırmızıya çok yakıştırdığım için elimde gümüş renginde boncuğum vardı. Onu kullandım arkadaşlar ama e, inci de kullanabilirsiniz. Biraz daha yakın çekim yapalım. dört tane boncuktan oluşuyor ortasının yuvası. İsterseniz inci de, küçük boy inci de kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Gerçekten bu tek sıra. Zarifliği görüyor musunuz? Ben çok beğendim, hayran kaldım. Vallahi sahne az solistin. Işıl ışıl gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki, üç, dört, ben ilk başlarken nasıl başlıyorsam öyle başlayacağım. İpimi tığ battısına sabitledim ilk başlarken. dört adet zincir çektim. Başına iki aldım. Aynı tığ battı içerisine giriyorum. Bir parlaklık mı duruyor sanki? Başına iki alıp girdim. iki çekiyorum. iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Hemen yanındaki tığ battıya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Yani iki tığ battı üzerine dört tane trabzan yaptım. iki adet zincir çektim. Şimdi dört tane boncuğumdan alacağım arkadaşlar. Boncuğumu da şöyle göstereyim. Ee, bunlar soyulabilir. Elimde vardı. Ben model amaçlı kullanıyorum. Sizler inci tarzı boncuklar kullanın arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın dört trabzan yaptım. iki adet zincir çektim. dört boncuk atıyorum. İp, dört boncuğumu ipin ucuna alıp kapattım. Şimdi beş adet zincir çekiyorum. Orta yuvaya girip bir boncuğumu alıp üzerinde kapatıyorum. Tekrar beş adet zincir. Orta yuvaya girdim, bir boncuğumu aldım, üzerinde kapattım. beş adet zincir, orta yuvaya girdim, bir boncuğumu aldım, üzerinde kapattım. Gördüğünüz gibi bir tane boncuğumu bıraktım. üç tane boncuğun üzerine beşer zincir yaptım. Şimdi yine iki adet zincir çekip başına iki alıyorum. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dörde giriyorum. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, tekrar girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, hemen yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. Aynı tığ battı içerisinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz boğuyor o yüzden. Şimdi dört tane tığ battısı yap, e, trabzan yaptık ya, burada üç yapıyorum. Şimdi bir zincir çekip geriye döndüm. Şöyle bir normal boyutta bir örümcek yapıyorum. Çok büyük değil, aşırı da küçük değil. Başına iki alıyorum. Bakın buradaki boncuğun üzerindeki yuvaya girdim. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Yine aynı boyutta örümceğimi yaptım. Başına iki aldım. Şimdi bu şuradaki noktaya batıyoruz bakın. Örümceği kapa-, e, zinciri kapattığımız noktaya, şuraya. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Gördüğünüz gibi yani bir tane yuvanın üzerinde iki tane örümcekli yuva oldu. Tekrar örümcek çekiyorum. Başına iki alıyorum. Bu boncuğun üzerindeki yuvaya, zincire giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Tekrar örümcek çekiyorum aynı boyutta. Başına iki alıyorum. Bakın bu sefer yine bu kapattığımız bu aranın üzerine batıyoruz. Yani iki boncuğun arasının üzerine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. Bu şekilde. Tekrar örümceğimi çekiyorum. Başına iki alıyorum. Bakın buradaki boncuğun üzerindeki zincire batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Tekrar örümcek çekiyorum. Bu örümceğimi de arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş oldu. Bununla altı. Buradan dört trabzan var ya, ilk trabzanın ucdaki ilk trabzanın içine girip kapatıyorum. Bu şekilde. iki adet zincir çekip dönüyorum. iki adet zincirimi örümceğin iki kanadına kapatıyorum. iki adet zincir çektim, kapattım. Tek kanadını bıraktık. iki adet zincir çektim, kapattım. üç oldu. iki adet zincir çektim. Çekemedim. Düzeltirim tekrardan. Üçüncüyü tekrar kapatıyorum. iki adet zincir çektim, kapattım. dört oldu. iki adet zincir kapattım. beş. iki adet zincir kapattım. altı. altı kez iki adet zincir kapattım. Hemen yandaki örümceğin iki kanadına bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim.
Girdim, kapattım. bir. iki adet zincir girip kapat. iki. iki adet zincir girip kapat. üç. iki adet zincir girip kapat. dört. iki adet zincir kapat. beş. iki adet zincir girip kapattım. altı. Yandaki örümceğin iki kanadına bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim, kapattım. bir. iki adet zincir çektim, kapattım. iki. iki adet zincir çektim, kapattım. üç. altı kez iki adet zincir çekip kapatıyorum arkadaşlar. beş, altı. Hemen yandaki örümceğin iki kanadına bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Buradaki gibi bu kalan üç örümcekli yuvama da aynı işlemi yapalım. Her yuvaya altışar kez iki adet zincir kapatıp diğerine sık iğnesiyle geçip buraya da aynısını yapıyoruz. Son yuvama, örümceğimin yuvasına da altı kez iki adet zincirimi yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın trabzanların oraya geldik. Şuradan trabzanın tepesine, son trabzanın tepesine batıyorum. İpin ucunu aldım. Diğer ilmeğin arasından geçirdim. üç adet zincir çekiyorum. Hemen bu son trabzanın yuvasına, bakın. Son trabzanın yuvasına girdim. İpin ucunu aldım. Diğer ilmeğin arasından geçirip aşağı inmiş olduk böylelikle. iki adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bu bir. iki adet zincir yandaki tığ battıda kapatıyorum. iki. iki adet zincir yandakinde kapatıyorum. üç. iki adet zincir yandakinde kapatıyorum. dört. iki adet zincir yandakinde kapattım. beş. Ben bu kadar ara verdim. Bakın. beş tığ battı arası bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar ara verdim. beşin altına inmeyin ama üzerine çıkabilirsiniz. Yani yedi verebilirsiniz. sekizi verebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Yine işlem aynı. dört zincir çektim. Başına iki aldım. Aynı tığ battıya giriyorum. iki çektim. iki çektim. iki çektim. Başına iki aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım. Aynı tığ battıya giriyorum. iki, iki, iki çektim. iki tığ battı üzerine toplamda dört trabzan yaptık. iki adet zincir çektim. Yine dört tane boncuğumu alıyorum. dört boncuğumu kapattım. Şimdi beş zincir çekiyorum. beş zincir çektim. Orta yuvaya girip bir boncuk alıp üzerinde kapattım.
beş zincir çektim. Orta yuvaya girdim. Bir boncuk alıp üzerinde kapattım. beş zincir çekip orta yuvaya girip bir boncuk alıp üzerinde kapattım. üç tane boncuğumuzun üzerine beşer zincir kapattık. Bir tanesini bırakıyoruz. iki adet zincir çektim. Başına iki aldım. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dörde girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım. Aynı tığ battıya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım. Yandaki tığ battıya girip iki, iki, iki çektim. Şimdi üç tane tığ battığımız, e, trabzanımız var. Bu noktada bir zincir çekip dönüyorum. üç trabzan olunca. Hemen yine örümcek çekiyorum. Sanırım biraz büyük çektim. Örümceğimi çektim. Başına iki aldım. Bakın bu boncuğun üzerindeki yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar aynı boyutta örümceğimi çekiyorum. Başına iki alıyorum. Bakın burada iki boncuk arasına kapattığımız noktaya batıyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar örümcek çekiyorum. Başına iki alıp buradaki boncuğun üzerindeki zincire giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Tekrar örümcek çektim. Başına iki aldım. Yine bu iki boncuk arasına kapatıyorum. Üzerine batıp önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Tekrar örümcek çektim. Başına iki aldım. Buradaki boncuğun üzerindeki yuvaya girdim. Önce bir çekip sonra ikişer ikişer çekip çıkış yaptım. Son kez örümceğimi çekiyorum. Buradaki trabzan, ilk trabzanın içine girip örümceğimi kapattım. iki adet zincirle dönüş yaptım. Örümceğin iki kanadına girip kapattım. Bu bir. iki adet zincir girdim kapattım iki. iki adet zincir girip kapattım üç. iki adet zincir girip kapattım dört. iki adet zincir girip kapattım beş. iki adet zincir girip kapattım altı. Yandaki yuvaya örümceğin iki kanadına bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. İşlem aynı arkadaşlar. Buraya da altı kez iki adet zincir. Sonra buraya geçiş yapıp buraya da. Şu son noktasına gelene kadar işlemi aynı tekrar edip burada da aşağı inişi gösterip tamamlayalım. Bakın son örümcekli yuvamın içinde doldurdum. altı kez. Şimdi buradan son trabzanın tepesine batıyorum. İpin ucunu aldım. Diğer ilmeğin arasından geçirip burayı sabitleyip şimdi dört zincir çekiyorum. Bakın son trabzanın aynı yuvasına girip kapatıyorum.
Aşağı inmiş oluyoruz. İpin ucunu alıp aşağı iniş yaptım, kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Vereceğimiz arayı iki zincir yandakine kapattım. iki adet zincir yandakine kapattım. iki adet zincir yandakine kapatıyorum. üç oldu. iki adet zincir yandakine kapatıyorum. dört. iki adet zincir yandakine kapatıp beş. Yine burada olduğu gibi dört trabzanla başlıyorum arkadaşlar aramı verdikten sonra. Oyamızın yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Haksız mıyım arkadaşlar? Tek sıra olup da böyle bir zarif model gördünüz mü? Ben çok beğenerek yaptım. Dediğim gibi ortasındaki e, boncukları inci olarak da kullanabilirsiniz. İnci yapabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir beğeni, bir yorumunuzu beklerim. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.